Kalbin arzuları iç alemden gelir. Ötelerden coşar, yerini bulunca durur. Nefsin kötü arzuları ise dış alemden koparak gelir ve sahibini azdırır. Bizim İslam'a kalbimizi ısındıran, İslam'a sevk eden, ya akşam bir sohbet var, dur sohbete gideyim diyen. Allah'ın istediği şeylere sevk eden bütün arzular var ya, iç alemden, içeriden, ruhtan gelir. Ruh devamlı Allah'ı arar. Bizi isyana sevk eden ne kadar kötü ahlak varsa dış alemden, dış ortamdan gelir. Gördüğümüz şeyler, işittiğimiz şeyler, kötü arkadaşların daveti. Bunlar hep nefsin ve şeytanın istekleri, hep dıştandır. Biri içten Allah'a götürür, biri dıştan şeytana, cehenneme götürür. İmam bunu anlatıyor. Bunların ikisinin tatmini bir arada olmaz. Yani hem nefsimi tatmin edeyim hem ruhumu. Aynı anda olmaz. Birinden birini tercih edeceksin. Ya Allah'ı tatmin edeceksin ya şeytanı. Birinin tatmin olması öbürünün yıkılmasını doğurur. Kalbin nasibi için nefsin arzusunu kırmak icap eder. Nefsin arzusu kırılınca kalbin haz yolları açılır. Şimdi iki e, duygudan mesela şehvetini kuvvetlendiren bir adam aklından kaybeder. İnsan vücudunda iki aza en çok siniri taşıyan azalardır. Bir, beyin. En çok sinir hücresi beyinde vardır. İki, tenasül uzvu. Kadında ve erkekte beyin ve tenasül uzvu. En çok sinir hücresi barındıran iki azamızdır. Hangi uzvunu daha çok kullanırsan, daha çok onun üstüne, üstüne odaklanırsan diğer uzuv zayıflar. Aklını ilimle, düşünceyle, tefekkürle, iyilik düşünmeyle geçirmek isteyen, tefekküre sevk eden kim varsa şehvetinden kaybeder, şehveti zayıflar. Namusunu korumak kolaylaşır. Şehvetini kuvvetlendiren, devamlı dış etkenleri kullanan, kötü yayınlara bakan, kötü arkadaşlarla beraber olan ve şehveti hatırlatan insanlarsa akıl hücrelerinden kaybeder. Birini kuvvetlendirdiğin zaman diğeri ne oluyor? Zayıflıyor. Nereyi kuvvetlendirirsen diğer tarafı zayıflat, zayıflatırsın. Nefsini kuvvetlendirirsen ruhun zayıflar. Allah'ı aramayı istemeyi bırakır. Sonra bir bakarsın cuma namazlarına gitmek bile zor geliyor. Ya bir insan cuma namazına gitmez mi? Nasıl gitmez cuma namazına? Utanmıyor musun ya? Allah sana o kadar nimet verdi. Sadece vücudunda sayamayacağın binlerce nimet var. Dış nimetlerden bahsetmiyorum. Anne, baba, eş, araba, iş, koşturma, sağlık. Bunlardan bahsetmiyorum. Sadece vücudunda sayamayacağın binlerce nimet verdi Allah sana. Bir cuma namazına bile gitmiyorsun. Utanmıyor musun?